Arkadaşlar, bugünkü konumuz organik köy tavuğu yetiştirilmesi. Tabii ki artık köylerde de kırsalda da tavuk yetiştiren pek hemen hemen de yok gibi. Satın almak daha uygun, daha ucuz geliyor. Onun için pek yetiştiren yok. Modern tavukçuluk işletmeleri tavukları yetiştiriyor. Tabii ki kırk günde bir tavuk yetişir mi, yetişmez mi? Nasıl yetiştiriyorlar? Her gün bir yumurta nasıl alıyorlar? O da meçhul. Tabii aslında hepimiz de biliyoruz nasıl olduğunu. Onun için biraz ucuz olduğu için herkes marketten alıyor. Köyde de, kırsalda da tüketiyor. Tavuk yetiştirmek gerçekten satarım diye değil. Bu işe hayvan seven, biraz da organik yerik gibi düşünerek tavuk bakımı yapılıyor. Maliyetinden yumurtası yediğin satın almak daha ucuza mal oluyor. Onun için bu işi pek yapan yok. Sadece hobi olarak hayvanı seven, emeğini esirgemeyen bakıyor. Bu arada bunlar tabii ki bizim evde yetişen tavuklar bir yılda yumurta vermeye başlıyor. Kesime de en az sekiz ayda falan ancak gelebiliyor. Çünkü gerçekten çok meşakkatli bir iş. Emek isteyen bir iş. Emeğini esirgemezsen, baktığını masraf olarak hesap etmezsen tavuk evde bulunuyor. Yoksa tavuk ya da yumurta satarım diye köyde ya da kırsalda olanlar kâr ederim amaçlı yapmıyor bir şey. Çünkü gerçekten emek isteyen bir iş. Daha doğrusu her şeyden de önce Bir gelenek mi diyelim artık, hayvan sevgisi mi diyelim. Onun için bulunduran da çok az, nadir köy yerlerinde. Bizim tavuklar yarım saatte düdüklüye de koysan pişmiyor. Zor pişiyor ama satın alınan tavuklar ateşi görmeden pişiyor. Tabii ki onlar nasıl yetiştiriliyor, nasıl bakılıyor aslında hepimiz de biliyoruz. Ama biraz da işin kolaycılığına kaçılıyor. Evde tavuk bakımı yapılmıyor. Gördüğünüz gibi her yer bağ bahçe olmasına rağmen yine de biz bu hayvanlara yemliyoruz. İstediği otu çöpü de yiyor. Buna rağmen yine de yemlemek zorundasın. Ama biz bunu seviyoruz tavukları. Organik olsun diyoruz. Ve emeğimizi esirgemediğimizden dolayı bakıyoruz. Yoksa bu kar amaçlı yapılacak bir iş değil. Görüldüğü gibi her yerde ayrı ayrı bunları yavru çıkartırken, dışarıya çıkarken tilkiden koruyacaksın. Zarar vereceği yerden koruyacaksın. Hem yaylımını sağlayacaksın hem bakımını yapacaksın. Yani belli bir zaman ayırma, ayırman gerekiyor. Onun için de köylerde kalanlar zaten pek tercih de etmiyor. Eğer ki bu iş böyle olmasa çok e, tavuk bakımı e, bir kartonun içerisinde herkes apartmanda da olsa iki üç tavuğa bakabilir ama bu böyle olmuyor. E, Yemin de hesap edersen on üç on dört lira kilosu yemin. E, gün aşağı veya üç günde bir yumurta alırsın köy tavuğundan. Her gün yumurtlaması mümkün değil. Bunu da hesap etsen zaten karşılaması mümkün değil. Ama yine de kendin yetiştirirsen evet, elinde oluyor, evinde bulunuyor. İstediğin zaman hem yumurtasından hem etinden faydalanabiliyoruz. E, yoksa bu tavuk yetiştirmeyi köyde de olsa kar amaçlı asla yapılamayacak bir iş. Çünkü modern işletmelerle Onların verdiği fiyata evde bakılan bir tavuğu satmak mümkün değil. Onun için herkes kendi tüketeceği kadar hayvan sevgisi olan tavuk ya da hindi veya gaz, ördek yetiştirip evinde bulunduruyor. Değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Hepinize hoşça kal.